Otobüsün camından dışarı bakıyorum. Yeşil, her yer yeşil. bin dokuz yüz seksen yedi yazı. on bir yaşındayım. İstanbul'dan Trabzon'a gidiyoruz. Annemin memleketi Akçaabat'a. Yaz tatili başladı, başlayalı bu yolculuğu bekliyordum. Şehirde geçen dokuz ayın yorgunluğu bu yolculukla başlayan iki ayda atılacaktı. Otobüs Bolu Dağı'nı tırmanırken kalbim de heyecanla çarpıyor. Anne, daha ne kadar var? Belki yirminci kez soruyorum. Annem gülümsüyor. Biliyor, sabırsızım. Dedemleri, ninemi, dayılarımı, teyzelerimi görmek için can atıyorum. Ama en çok da köyü özledim. O köyü ki benim için dünyanın en güzel yeriydi. Babam İstanbul'da kaldı. İzni yoktu. Fabrikada çalışıyor, üç vardiya. Gece gündüz demeden. Siz gidin, ben bayramda gelirim demişti. Öpüp uğurlamıştı bizi harem otogarında. Gözleri dolmuştu annemin. Her yaz aynı sahne, her yaz aynı ayrılık. Otobüs korna çalıyor. Virajları dönerken yolculardan of sesleri yükseliyor. Uludağ gazoz satıcıları biniyor mola yerlerinde. Soğuk gazoz, buz gibi. Annem alıyor bir tane. Paylaşıyoruz ablamla. O tadı hiçbir şeyde bulamadım sonraları. Belki gazoz güzeldi, belki o anın büyüsü. Kim bilir? Sinop, Samsun, Ordu derken nihayet Giresun. Fındık kokusu burnumuza doluyor. Artık yaklaştık, deniz görünmeye başlıyor arada. Karadeniz. Hırçın, asi, dalgalı. İstanbul'un denizine benzemiyor. Bu denizin bir ruhu var sanki. Kızgın mı, neşeli mi belli değil. Ama güzel, çok güzel. Trabzon otogarı, iniyoruz, bavullar, torbalar, çantalar. Dayım karşılıyor bizi. Hoş geldiniz. Vah benim güzel yeğenlerim ne kadar büyümüş. Sarılıyoruz. Dayımın tütün kokan gömleği, güneşten yanmış yüzü, nasırlı elleri. İşte memleket kokusu bu. Akçaabat'a minibüsle gidiyoruz. Yol boyunca dayım anlatıyor. Bu sene fındık iyi para etti. Çay da fena değil. Allah bereket verdi. Annem soruyor köyden herkesi. Kim evlenmiş, kim askere gitmiş, kim vefat etmiş. Hayat döngüsü işte. Her yaz bazıları eksik, bazıları yeni.
Köye vardığımızda akşam oluyor. Dedem kapıda bekliyor bizi. Yaşlanmış bir yıl daha. Saçları beyazlamış biraz daha ama gülümsemesi aynı. Hoş geldin kızım diyor anneme. Hoş geldiniz torunlarım diyor bize. Öpüyoruz elini. Cebinden şeker çıkarıyor, nane şekeri. Her yıl aynı şeker. Ama her yıl aynı mutluluk. Dokuz mutfakta. Mısır ekmeği pişirmiş, muhlama hazırlamış, karalahana çorbası yapmış. Aç mısınız yol yorgunları? Açız tabii. İstanbul'da yediğimiz hiçbir yemek ninenin yemeklerinin yanından geçemez. O eller, o bereketli eller. Toprağı da güzel yapar, yemeği de. Köy evi iki katlı, alt kat ahır, inekler, tavuklar, kazlar, üst kat yaşam alanı, tahta merdivenleri çıkarken gıcırdıyor basamaklar. Aynı ses. Geçen yazdan kalma aynı ses. Hiçbir şey değişmemiş sanki. Ama ben değişmişim, büyümüşüm. Şehir değiştirmiş beni. İlk gece uyuyamıyorum. Çekirge sesleri, kurbağa vıraklamaları, baykuş ötüşleri. İstanbul'un gürültüsüne alışmış kulaklarım bu doğa senfonisini yadırgıyor önce. Ama sonra, sonra bu sesler ninni oluyor. Derin bir uykuya dalıyorum. Sabah horoz sesiyle uyanıyorum. Güneş henüz doğmamış. Ortalık alacakaranlık. Ama köy çoktan uyanmış. Dedem ahırda inekleri sağıyor. Nine tandırı yakmış. Dumanı tütüyor bacadan. Dayım çay toplamaya gidiyor. Gel benimle diyor. Göster bakalım İstanbullu yeğenim çay toplamayı bilir mi? Çaylıklar yamaçlarda. Yeşilin bin bir tonu. Sabah çiğ yaprakların üzerinde inci gibi. İki yaprak bir tomurcuk. Dayım gösteriyor nasıl toplanacağını. Parmakların yeşile bulanıyor. Kokunun tarifi yok. Taze, canlı, umut dolu bir koku. Bu çaylar İstanbul'a gidecek diyor dayım. Belki sen içersin orada. Öğleye doğru köyün çocukları toplanıyor. Hepsi benim yaşlarımda. Kimi akrabam, kimi komşu çocuğu. İstanbullu gelmiş diye bakıyorlar önce. Sonra kaynaşıyoruz. Çünkü oyun evrensel bir dil. Top mu? Var. Saklambaç mı? Oynarız. Dereye girme yarışı mı?
O da tamam. Dere, köyün ortasından akan o buz gibi dere. İlk girdiğimde nefesim kesiliyor. Ayaklarım uyuşuyor. Ama alışıyorum. Taştan taşa atlıyoruz. Küçük balıkları yakalamaya çalışıyoruz. Elimizden kayıp gidiyorlar. Gülüyoruz. Suyun şırıltısı, bizim kahkahalarımız, kuşların cıvıltısı birbirine karışıyor. Akşama doğru köyün meydanında toplanılıyor. Yaşlılar taş üstünde oturuyor. Sigara, çay, sohbet, politika konuşuluyor. Özal'ın icraatları, yeni açılan yollar, elektrik gelmesi planlanan köyler. Bizim köye de gelecek mi elektrik diye soruyor biri. Gelir gelir, seçim yaklaşıyor ya diyor başkası. Gülüşmeler. Elektrik yok köyde henüz. Gaz lambası yakıyoruz akşamları. O sarı ışık. Gölgeler duvarda dans ediyor. Nine masal anlatıyor. Dev, cin, peri masalları. Karadeniz'in efsaneleri. Her masalın bir öğretisi var. İyilik, kötülük, cesaret, korkaklık. Uyku bastırana kadar dinliyoruz. Gece yarısı tuvalete kalkmak. Tuvalet dışarıda, ahırın arkasında. El fenerini alıp gitmek. Korku içinde. Her ses bir canavar gibi geliyor. Koşarak dönmek eve. Kalp küt küt. Ama ertesi gün gülerek anlatmak bu korkuyu. Sabahları köy kahvaltısı. Ninenin yaptığı tereyağı, köy peyniri, ballı kaymak, domates, salatalık hep bahçeden. Yumurta henüz tavuktan alınmış. Çay demli mis gibi. Mısır ekmeği sıcacık. Sofra yerde. Hep birlikte oturuyoruz sininin etrafında. Kahvaltıdan sonra bahçeye. Fasulye direği kuruyoruz, domates bağlıyoruz, mısırların arasındaki otları temizliyoruz. Eller toprakta, güneş tepede, ter akıyor. Ama mutluyuz. Şehirdeki apartman dairesinde yaşayan biz, toprağın ne olduğunu burada öğreniyoruz. Öğle sıcağında gölgeye çekilmek, ceviz ağacının altı en serin yer. Dedem uyuyor biraz, horluyor hafiften. Nine örgü örüyor. Biz kitap okuyoruz ablamla. Köye kitap getirmişiz. Jules Verne, Kemalettin Tuğcu. Dayım şaşırıyor. Tatilde de mi kitap?
Ama biz okumayı seviyoruz. İkindi vakti fındık bahçesine. Fındık toplamak, dalları silkelemek, yere dökülen fındıkları toplamak, zurufları ayıklamak. Eller kaşınıyor, sırt ağrıyor. Ama bu bir oyun gibi bizim için. Dedem için, nine için bu hayat. Bu geçim. Her fındık bir lokma ekmek. Akşam yemeğinden sonra köy meydanında toplanma. Gençler voleybol oynuyor. Ağaçlar arasına ip germişler. Top balon gibi bir şey. Ama olsun. Oyun güzel. Biz de katılıyoruz. Düşe kalka, güle oynaya. Ay doğuyor tepelerden. Kocaman sarı bir ay. Şehirde böyle ay göremezsin. Burada ay bir başka. Yıldızlar bir başka. Samanyolu görünüyor. Nine gösteriyor. Şu kutup yıldızı, şu büyük ayı. Gökyüzü bir harita gibi önümüzde. Köy düğünleri. Hafta sonu birinin düğünü var mutlaka. Davul zurna, kemençe, horon. Herkes oynuyor. Yaşlısı, genci, çocuğu. Ben de öğrenmeye çalışıyorum. Ayaklarım birbirine dolanıyor. Herkes gülüyor. İstanbullu horon tepemez, diyorlar. Ama ben ısrar ediyorum. Sonunda az çok öğreniyorum. Düğün yemekleri. Kazanlarda pişen pilav, kavurma, lahana sarması. Köy halkı üç gün boyunca düğün evinde toplanıyor. Herkes yardım ediyor. Kadınlar yemek yapıyor, erkekler düğün yeri hazırlıyor, çocuklar koşturuyor. Pazar günleri köyden Akçabat'a inmek, pazar kuruluyor. Köylüler ürünlerini satıyor, yumurta, peynir, yağ, sebze, meyve. Kentliler alışveriş yapıyor. Pazarlık ediliyor. Abla bu domatesin kilosu ne kadar? İki lira ama sana bir buçuk lira yaparım. El sıkışılıyor. Alışveriş bitmişti. Denize girmek için sahile inmek. Karadeniz. Dalgalı, soğuk, azgın. Ama bizim denizimiz. Cesaretle giriyoruz. Dalgalar vuruyor. Bazen devirip yuvarlar. Kum, çakıl her yerimize giriyor. Ama eğlenceli. Güneşin altında kuruyoruz sonra. Tuzlu tuzlu. Akşamları radyo dinlemek.
Pilli radyo. Nine açıyor. T R T radyosu, haberler, türküler, skeçler. Arkası yarın dinliyoruz. Herkes susuyor radyo tiyatrosu başlayınca. Hayalimizde canlandırıyoruz sahneleri. Televizyon olmayınca hayal gücü daha zengin oluyor. Yağmurlu günler. Karadeniz yağmuru. İnce, sık, inatçı. Günlerce yağar durur. Ev içinde hapsoluruz. Ama sıkılmayız. Nine yün eğirir. Biz ona yardım ederiz. Hikayeler anlatılır. Dededen eski günlerin hikayeleri. Gençliği, askerliği, evlenme hikayesi. Temmuz sonunda babam geliyor. Otobüsten iniyor. Yorgun ama gülümsüyor. Sarılıyoruz. Özlemişiz. Şehir kokuyor üstü. Sigara, egzoz, ter. Ama babam kokuyor. Güzel kokuyor. Hediyeler çıkarıyor çantasından. Bana kitap, ablama defter, kalem, anneme bir şal. Babam köyde çok mutlu. Keşke hep burada yaşasak diyor. Ama iş İstanbul'da, para İstanbul'da, mecbur dönecek. On gün kalıyor sadece. Her günün kıymetini biliyoruz. Beraber dereye gidiyoruz. Beraber fındık topluyoruz. Beraber horon oynuyoruz düğünde. Ağustos ortası. Yavaş yavaş toparlanıyoruz. Dönüş yaklaşıyor. İçimizde bir burkulma. Giysiler bavula. Köyden armağanlar torbalara. Fındık, çay, mısır unu, tereyağı, peynir. Kışın yersiniz, diyor nine. Gözleri dolu. Son akşam. Herkes toplanıyor evde. Komşular da geliyor. Vedalaşma, helallaşma. Seneye görüşürüz inşallah deniyor. İnşallah ama ya görmeyiz, ya biri olmaz aramızda. Kimse söylemiyor ama herkes düşünüyor. Son sabah erkenden kalkıyoruz. Otobüs erken. Kahvaltı yapamıyorum. Boğazım düğüm düğüm. Dedem para sıkıştırıyor cebime. Yolda bir şey alırsın diyor. Nine ağlıyor. Hiç ağladığını görmediğim nine ağlıyor. Ben de ağlıyorum. Herkes ağlıyor. Minibüs hareket ediyor. El sallıyoruz. Onlar da sallıyor.
Küçülüyorlar, küçülüyorlar, görünmez oluyorlar. Köy bitiyor, yol başlıyor, dönüş yolu, İstanbul yolu, okul yolu, şehir yolu. Otobüste suskunuz. Annem camdan dışarı bakıyor. Ablamla ben uyumaya çalışıyoruz. Uyuyamıyoruz. İçimizde kalan köy, geride kalan yaz, aklımızda kalan anılar. Bolu Dağı'nı inerken İstanbul görünüyor uzaktan. Dev bir şehir. Beton yığını, duman bulutu üzerinde. Nefes alamıyorum sanki. Daralıyorum. O yeşilden, o maviden, o temiz havadan sonra bu gri şehir. Eve varıyoruz. Apartman. Dördüncü kat. Asansör yok. Merdivenleri çıkarken yoruluyoruz. Bavullar ağır. Kapıyı açıyoruz. Ev sıcak. Havasız. Kapalı kalmış iki ay. Pencereler açılıyor. Şehir gürültüsü doluyor içeri. Araba sesleri, korna sesleri, insan sesleri. Ertesi gün okul alışverişi başlıyor. Üniforma, ayakkabı, çanta, defter, kitap. Şehir hayatı başlıyor yeniden. Köy bir rüya gibi uzaklaşıyor. Ama içimde kalıyor. Hep kalıyor. Okulda arkadaşlarıma anlatıyorum. Dedemde inek var, her sabah sağıyoruz. Yalan değil ama abartı. Ben sağmıyorum, dedem sağıyor. Ama anlatırken öyle hissediyorum. Derede yılan balığı tuttuk. O da yarı yalan. Tuttuk ama küçücük balıklar. Yılan balığı falan değil. Ama onlar inanıyor. Onlar da anlatıyor kendi tatillerini. Kimi Bodrum'a gitmiş, kimi Antalya'ya. Denize girmiş, otelde kalmış. Güzel. Ama benim köyüm gibi değil. Otelde nine yok. Otelde dere yok. Otelde fındık bahçesi yok. Otelde horon yok. Kış geliyor. Soğuk, gri, kasvetli İstanbul kışı. Sobayı yakıyoruz. Kömür kokusu. Pencereler buğulanıyor. Dışarıda yağmur.
İnce, soğuk bir yağmur. Karadeniz yağmuru gibi değil. Bu yağmurun ruhu yok. Nine gönderdiği peyniri yiyoruz. Bir lokma peynir, bir hatıra. Fındık kavrulmuş. Kokusu eve yayılıyor. Televizyonda köy dizisi var. İzlerken ağlıyorum içimden. Özlüyorum. Çok özlüyorum. Mektup yazıyorum. Sevgili nine ve dedeciğim. El yazım çirkin. Ama yazıyorum. Okulu anlatıyorum. Arkadaşlarımı anlatıyorum. Sizi çok özledim yazıyorum. Yaz çabuk gelsin yazıyorum. Dedemden cevap geliyor. Titrek el yazısı. Sevgili torunum köyü anlatıyor. Kar yağdı. Her yer bembeyaz. İnekler ahırda. Tavuklar yumurtluyor. Seni bekliyoruz. Yazın gel yine. Geleceğim tabii. Her yaz geleceğim. Ta ki büyüyene kadar. Ta ki hayat beni başka yerlere savurana kadar. Yıllar geçti. bin dokuz yüz seksen yediden bu yana tam otuz sekiz yıl. Dedem öldü. bin dokuz yüz doksan beşte köyde gömdük. Toprağı bol olsun. Nine öldü. iki bin birde. Onun da toprağı bol olsun. Köye elektrik geldi. bin dokuz yüz doksanda. Yol asfalt oldu. bin dokuz yüz doksan üçte evler yıkıldı, betonlar dikildi, dere kurudu. Fabrika atıkları zehirledi. Fındık bahçeleri satıldı, villa yapıldı, gençler köyden gitti, İstanbul'a, Almanya'ya, köy köy olmaktan çıktı. Ama benim hatıralarımda hala o köy. bin dokuz yüz seksen yedinin köyü. Elektriksiz, yolsuz, susuz ama mutlu köy. Dedemin köyü, ninemin köyü, çocukluğumun köyü. Bazen rüyamda görüyorum. Yine otobüsteyim, yine gidiyorum. Yine o yeşil yol, yine o heyecan. Ama uyanıyorum. İstanbul'dayım.
Yaşlanmışım, saçlarım ağarmış, çocuklarım var. Onlara anlatıyorum köyü. Dinliyorlar ama anlamıyorlar. Onlar başka bir dünyada doğdu. Bilgisayar, internet, cep telefonu dünyasında köy onlar için egzotik bir yer. Dedem, ninem onlar için fotoğraftaki yabancılar. Geçen yaz götürdüm onları köye. Baba, burası mı senin anlattığın köy? Evet, burası. Ama değil. Burası coğrafya olarak aynı yer. Ama ruh gitmiş, ceviz ağacı kesik, köy meydanı beton, kahve internet kafe olmuş, dere yok, çekirge sesi yok, horoz sesi yok, herkes televizyon seyrediyor. Kimse kapı önünde oturmuyor. Kimse kimseyle konuşmuyor. Bu köy değil. Bu benim köyüm değil. Benim köyüm bin dokuz yüz seksen yedide kaldı. O yazdan kalma fotoğraflar var. Sararmış, solmuş fotoğraflar. Dedem, nine, dayılarım, teyzelerim, ben, ablam. Hepimiz gülümsüyoruz. Hepimiz mutluyuz. Hepimiz birlikteyiz. O fotoğraflara bakarken anlıyorum. Zaman sadece ileriye akmıyor. Geriye de akıyor bazen. Hatıralarda, özlemde, rüyalarda ve ben her geri aktığında o köye dönüyorum. bin dokuz yüz seksen yedi yazına, dedemin sesine, ninenin kokusuna, derenin şırıltısına, fındığın yeşiline, Karadeniz'in mavisine dönüyorum ve orada kalıyorum sonsuza kadar. Çünkü orası benim gerçek evim. Orası benim gerçek vatanım. Orası benim gerçek mutluluğum. seksenlerde köyde geçen o yazlar. Hayatımın en güzel yazları. Keşke zaman durabilse. Keşke hep bin dokuz yüz seksen yedi yazı olsa. Keşke dedem hep kapıda bekles. Keşke nine hep muhlama yapsa. Keşke dere hep aksa. Keşke biz hep çocuk kalsak. Ama hayat böyle işlemiyor. Her şey değişiyor. Her şey bitiyor. Her şey unutuluyor. Ama bazı şeyler var ki hiç unutulmuyor. Hiç bitmiyor. Hiç eskimiyor. İşte o köy yazları öyle. bin dokuz yüz seksen yedinin o sıcak, o samimi, O huzurlu yazı öyle benim içimde yaşıyor. Her gün, her an, her nefes aldığımda yaşıyor ve yaşayacak. Ben var oldukça ve belki de benden sonra da çocuklarıma anlattığım hikayelerde, torunlarıma bırakacağım fotoğraflarda yaşayacak. Çünkü bazı anılar ölmez, bazı sevgiler bitmez, bazı köyler yok olmaz. Onlar sadece görünmez olur. Ama hep oradadır. Bekler. Bir gün döneceğimizi bekler ve biz döneriz. Her hatırladığımızda döneriz. Her özlediğimizde döneriz. Her anlattığımızda döneriz. İşte şimdi de dönüyorum bu satırları yazarken, sizinle paylaşırken. O köye dönüyorum. bin dokuz yüz seksen yedi yazına, dedemin köyüne, çocukluğumun köyüne, mutluluğumun köyüne ve sizi de çağırıyorum. Gelin, gelin benimle o yeşil yollara, o temiz havaya, o saf insanlara, o güzel günlere. Gelin dönelim. Hep birlikte seksenlerin köylerine, çocukluğumuzun yazlarına, kayıp cennetlerimize dönelim ve bir daha hiç ayrılmayalım.